İşçiler kaçarken çocuklar şatonun temellerine doğru ilerlediler. Temellerin altında büyük bir boşluk vardı. Boşluğun içinde tuhaf bir makine duruyordu. Makine zamanın akışını kontrol ediyor gibiydi. Leyla, "Belki de şatonun sırrı bu makinede gizli," dedi. Makinenin üzerinde bir düğme vardı. Efe düğmeye bastığında makine çalışmaya başladı ve etraflarındaki her şey hızlandı. Zaman normal akışına döndüğünde kendilerini yeniden şatonun içinde buldular. Ancak bu sefer şato farklıydı. Duvarlar yeni boyanmış gibiydi ve her şey daha canlı görünüyordu. Şatonun koridorlarında yürürken bir ses duydular: "Gizemli oda artık sizin için hazır." Peki gizemli odada onları ne bekliyordu? Çocuklar gizemli odanın eşiğinde duruyor, içeri girmeye hazır bir şekilde birbirlerine bakıyorlar. Odanın içine adım attıklarında gizemli sırların onları beklediğinden habersizler. Leyla yakındaki bir rafın üzerindeki tuhaf bir eseri incelemek için uzanırken gözleri hayretle parlıyor. Efe ise masanın üzerinde hafifçe havada duran eski bir kitaba işaret ediyor. Bu onların sırrını keşfetmeleri için bir davet gibi.